Herkese merhaba. Oğluma böyle bir yağmurluk aldım. Kalıbını çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Hazır kıyafetten kesim nasıl yapılır? Şimdi onu göstereyim sizlere. Öncelikle yan bedeni iğneledim. Yan dikişler kaymasın diye. Daha sonrasında da kumaşın etrafından çizdim dikiş hattından. Büyütmek istiyorsanız yan dikişten ona göre pay verebilirsiniz. Dikkat etmeniz gereken tek şey dikişin tam etrafından çizip ve daha sonrasında pay vermeyi unutmamanız. Ön bedeni kestim. Şimdi arka bedeni yerleştirelim. Yine aynı şekilde arka beden içinde yan dikişlerine iğne takıp arka ortasını kumaş katına getirip yan dikişlerini, etek ucunu, omuzlarını ve kol evini çiziyorum. Çizimi bitirdikten sonra etrafına 1 santim pay vererekten kesimini yapıyorum. Şimdi kol için kumaşın tam ortasını buluyorum. Kol ortasını bulduğum çizginin ortasına yerleştirip kol ağzında lastik olduğu için lastik payı veriyorum. Kol evi kaymaması için kol evine iğne takıyorum. Ön bedene çıt atmayı unutmayalım. Kolumuzun da her yerine pay vererekten kesimini yapalım. Son olarak kapşonumuzu da aynı şekilde etrafına pay vererek kesiyoruz. İşlem bu kadar. Daha sonrasında astarı da aynı bu şekilde kesip birleştirmesini yapıyorum.